Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Alpaslan'la beraber Chess.com'daki botları yeneceğiz. Hiç denemedim ben.
Evet arkadaşlar ama biz zordan başlıyoruz.
Beyaz olalım biz.
Maria'dan sonra kötülere gideceğiz.
Evet.
Öyle yapacağız. Arkadaşlar. Şimdi Mete başlamış.
Oyuna başlamanın tek yoluymuşmuşmuş. Farklı yol yok mu?
Bird var. Ona göre tek yolu.
Aa, vezirimi istiyor. Çatal attı. Olsun. Satır benim olsun.
Mete.
Efendim. Aa, şahkale çatalı istedi. Kabul etmem.
Mete yapma. Aa, büyük hata.
Rakipten mi?
Yani artık ne yapmayı bekliyorsun? Yani.
<laughs> Aa, daha da büyük hata.
Ne oldu?
Boş.
Daha küçük hata.
Kale açmazda kalıyor. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir hamle. Oymuşmuşmuş. Ben.
Dur. Piyano al.
Evet, bence de.
Yok, bence değil.
Aa, bedava kale verdi.
Bakayım.
Aa, vezirle karşılıklıymış. <laughs>
Sizin veziriniz ama <laughs> ne yazıyordu orada ya?
Kaçırdım.
Terk edebilirsin Mete.
Niye?
Tabii istersen. Yenileceğim belli mi?
Yok, hiç değil.
Değil.
Kazanıyorum.
Kazanıyorsun.
Fillerle.
Fillerlo.
Rok atacağım şimdi.
Rok becerirsin.
Aa, hı. Sen roku beceremez miyim diyorum yani.
Hı hı.
Rok öyle atılmaz zor bir şey mi?
Senin için zor olacak. Fille kapamak zorundasın. Gibi. Çünkü kaleyle de şey yapacaksın. Mat. Şaka şaka yok. Beraberlik. Yo. Rok atarsan görürsün. Mete ne yaptın? Şaka yaptım ben bize. Mete atı neden almadın?
Alabilirdim, evet.
Ama şu anda şah çekiyor ve
Şah mı çekiyor? Evet, ben de biliyorum herhalde.
zonda.
Bedava kale almadı. Demin bilerek gözünün önüne kale koydum, almadı.
Bir daha koy.
Şöyle yapacağım. Atı alacaksın. O seni yazsa yesin, bana ne. Aa bekle. Aşağı çekiyormuş. Aa kale yiyecek. Yerse vezir alırım. Bedava değilmiş.
Ha, bir hata yaptı.
Şunu şöyle koyuyorsun. Geri.
Hadi.
Koydum.
Bu arada ipucu almak yasak. Geri almak da var. Ama hayır, şuradan.
Ama geri. Ha tamam hadi.
Ama yaparsan terk eder. Terk ettiririm bak buradan direkt seni.
Tamam tamam.
Şah kale çatalı.
Evet yedik. Aa!
Daha iyi hamleydi. Hala kalesini yiyebiliyor. Hala kaleni yiyebiliyor.
Hep şahkale çatalı atıyor ya. Aa yedi sonunda.
Oo.
Çok fena yeniliyorum.
Şu Alone Bats mu? Ne deniyorsa artık onlara.
Hele ne?
Halloween değil. Alone. Bu oynadığınız Maria'nın oldu. Ben Mete'ye göre ayarladım. Şimdi kendime göre ayarlayacağım. Kim önde? Siyah. Siyah. 3 puan önde.
Çok bir şeyim yani. 3 puancık.
Bir fil öndesin. He, Maria siyah. Mete tek çarem var kalesi.
Ya bu ne ya? Terk ettim ben.
Bay bay arkadaşlar. Şimdi sıra bana geçti. Yeni bot. Ben de şimdi ben ne son oynayacağım. Bana ne, bana ne. Tamam. Maria ile oynayacağım.
Yendin.
Buna bir şey diyemedi.
<laughs>
Meydan açısı yapmadım. Yapamadım.
Yapamadım.
Direkt baskıyı açtım.
Siyah bir puan onda.
Siyah. Siyah değil, beyaz. Taşıdım ben. Bu tür sorunları çözmek zorunda kalmak hoşuna gidiyormuş.
Yani akıl var, mantık var. Bunda da aynı. Koy atı. Yok yok.
Dur.
Ve vezirle ikisini koruma altına al.
Mete.
O da olabilir. Evet, o daha mantıklı. Kaleyi çekince şey oluyor.
Al.
Evet, çok güzel. Çekebiliyorsun hadi.
En iyisi bu.
Evet. Yemedi. <laughs> Yemiş.
Al, bu da var. Pişiriyoruz rakibi.
<laughs> Ben nasıl yenildim ya?
Al. Şimdi atı çıkıyorum. Tamam, artık oynayayım. Doy.
Hadi. Arkadaşlar demin aksaklıklar oldu. Bu yüzden azıcık açık kaldı. Mat.
Mat. Diz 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 diz. <laughs> Oy yeah. 15 en iyi, 2 çok iyi, 5 mükemmel. Ya keşke oyun incelemesi olsa.
Hiç en iyi. Hadi bakalım. Görüşürüz arkadaşlar.
Ya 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 ya.